Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte arkadaslariniza yapabileceğiniz, arkadaşlarınızı trolleyebileceğiniz 3 farklı tuzağı inceleyeceğiz. Şuradan bir hemen kazma alayım ilk tuzağımızı göstermek için. Evet, tuzağımıza başlayalım. Arkadaşlar bu tuzağı arkadaşlarınıza madende falan yapabilirsiniz. Arkadaşlarınız böyle gidebilir. Bunu kırar, bir şey yok. Diamond alır, bunu kırar. Aman tanrım der ve ölür. Bunun yapımını açılıp açılıp kapanacak zaten. Öyle ayarladım. Gamımı bir yazalım ve göstereyim yapımını size. Yapımı zaten kolay. Arkasına bir tane observer koyup, şuna gerek yok. Observer koyup bunu dağıtıcıya bağlayacaksınız. O diamond kırıldığında da bırakıp şey yapacak. Bunun yapımını göstermeme gerek yok. Şimdi gelelim ikinci tuzağımıza. Slash game mode 0 yazalım ve geçelim tuzağımıza. Bunu çölde yaparsanız kamufle edebilirsiniz böyle. Nasıl? Çölde yapabilirsiniz. Bunu arkadaşlar da süs olarak falan dersiniz. Ama arkadaşlarınız böyle gider ve aman tanrım der. <laughs> Evet, inşallah o tuzağı da patlatmamışızdır. Böyle öldürür arkadaşlarınızı. Bu tuzağımızda da kapıyı şuraya demir kapı koysak aslında daha iyi olur. Aynen. Slash game mode 1. Buraya demir kapı koyalım. Bu tuzağımızda da hemen yapmadan önce göstereyim. Altına redstone bağladım. Bunu TNT'ye bağlı. Evet, gördüğünüz gibi altta TNT var. Şimdi bunları şöyle kapatalım. Evet. Böyle gidiyoruz, eve gidiyoruz ve Güm. Ama biz bunu öldürmek için değil, tuzağa düşürmek için ayarladık. Ayarladım daha doğrusu. Alta lav falan koyabilirsiniz işte. Çünkü yerin altında olduğu için pek fazla etki etmiyor. Şimdi tuzakların yapımına geçelim. İlk tuzağı göstermeyeceğim zaten, o kolay. Diğerleri de kolay aslında da ilk tuzağı göstermek istemiyor canım. Game mode 1 yazalım, hemen Game Mode 1'e geçelim. Şuradan hemen kum alalım. Kum taşı değil. Kum. Herhangi bir plaka aldık mı? Tamam. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. TNT. TNT de burada. TNT, Redstone. Bunlar bizim için bize yeterli olacaktır. Örneğin ben şuraya yapmak istiyorum. Şuraya bir bedrock koyalım. Neyse ya, buraya yapmayacağım. Bedrock bulamadım şimdi. Burayı kazdıktan sonra bu şekilde farklı şekillerde yapabilirsiniz. Alta TNT döşüyoruz. Kazdığımız üzerine kum. Bu TNT düşmemesi için, kumun hem de patlatması için, öldürmesi için böyle yaptık mı zaten oluyor. Hemen gördüğünüz gibi. Güm. Oo. Bayağı açtık. Tamam. Şimdi 30A'da zaten kolay. Hemen time set day çekelim. Time tam time set day. Time. Şu tahtadan alalım. Ben başladım şöyle. Hop hop hop. Hop. Böyle yapalım.
Şöyle şunu kapatalım. Demir kapıyı da aldıktan sonra tuzağımız hazırdır. Şöyle gözükmesin diye şöyle yapabilirsin ama o plakanın kapıyı açmak olduğu için zannedecek. Böyle gidelim. Duruyoruz böyle. Yani burada chest falan olur. Açar. Bir şey olur. Böyle de yere düşer. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bay bay.